Aa, oyunum çok kötü kastı yalnız.
Benim ne kastı bu arada?
Hemen de M dört. İyi güzel.
M dört mü?
Ben M yedi, ben M yedi buldum.
Hmm. M yedi. Ona lan.
Bana vere vere arbelet verdi.
M yedi yüz altmış iki abi.
Oha. Güzelmiş.
Aha Thompson verdi.
M yedi yüzü çok seviyorum ben.
Vallahi ben de seviyorum onu.
Ah, adam benim yanımda. Sanırım aynen. Bana rush yapıyor.
Uy, bana da A K verdi.
Bana rush yapıyor.
Nasıl rush yapıyor?
Geleyim mi yanına?
Gel gel.
Kaç numarasın?
İki.
D B S almayacağım.
Gel gel.
Ya bot. Burada burada adam.
Tamam.
Tamam almışsın sen. Tamam öldü bu.
Başka?
Birazcık gibi gibi.
Başka yok mu?
Yok. Bence.
Ulan benim loot yapmam lazım.
Şunun yerine şunu alalım. Şunun yerine de holoyu alalım.
Yok yine ha.
Sarı garajından ne var malinden mali garajı.
<laughs> Sağır oldu.
İsteyen M yedi yüz altmış iki var.
O güzel.
I got supplies.
M yedi yüz altmış iki mi?
Bana M yedi yüz altmış iki. Bana mermisi lazım, mermi.
Onu bana şey yapsana.
Çok az var.
Ee, kardeşim mermisi yok ya. Mermisi maalesef.
Geldim Mert abi.
Nerede o M yedi yüz altmış iki?
otuz tane var.
Mert abi gel burada.
Geliyorum.
Mert abi sende var mı be? Biraz versene.
Çok iyi oynuyor. Ne la, bende de hiç yok. Ben de onu karambole alıyorum,
Mert abi
Ha, ben yine
bakma.
galiba
Marked a location.
tam ben yine biraz buldum.
Onun mermisi yok lan. Alsam mı acaba?
I got supplies.
Alayım mı lan? Var mı sizde fazla mermi?
Al.
yedi
Bende
Ben de
altmış atarım ben.
yok abi.
Ben atarım.
ben biraz buldum ya.
Kaç tane atarsınız?
Varsa biraz bize de at.
Ben A K M'de bırakmıştım otuz tane. Şurada da bıraktım. Bak dört numara alıyor.
Aldım kardeşim ben ne yapayım? Ne yapayım? Adamı deli etme. Önlülüyüm ha. Önlülüyüm ha.
Mermi verecek var mı?
Ee, ben değil abi.
Abi bende daha çok az var.
Ne kadar az?
Abi ben
Mert abi gel atayım sana.
abi gel. Abi gel ben de biraz.
Mert abi gel.
Ben kırk beş tane bırak.
Ula varsa biraz da bana verin be.
Adam yeter ya şu anlık. Yeter şu anlık, buluruz herhalde.
I need a mag.
Başka var mı? Bana da lazım.
Aha.
Dokunmayın çok fenayım. Uzi mi alayım M P kırk beş mi?
kırk beş kırk beş al.
Dur belli mermi alıyor. Zaten kırk mermi oluyor diye aldım onu.
Açılalım mı artık biraz?
Dokunmayın çok fena. Abi ben
Ben
Okay.
Kardo ben kar doksan sekiz buldum aldım.
Al, al, benzin görürsen hemen al. Benzin bizimkiler alır ya. Benzin aldınız değil mi?
Bende yok, ben bulamam.
benzin yok bende ya.
No.
Olsa alırdım da yok bir de.
Marked a location.
Ya abi konuşmayanları alma ya.
Ben hem kar doksan sekiz hem M yedi.
Nusret sen niye konuşmuyorsun?
Açık değil mi mikrofon?
Yok, sesin gelmiyordu senin. Geliyor mudu?
İki saattir sesin gelmiyor.
Bilmiyorum abi. Alfa diyor sesin gelmiyor. Canlı izliyor. Ben de öyle zannettim, kapatmışım.
Abi benim loot'u var ya, görmen lazım şu anda.
Geliyor mu şu an Mert abi sesim?
Geliyor geliyor.
Fazladan dört x isteyen var mı? yedi altmış iki karşılığı.
Var.
Okay.
Ben alırım.
Ee, yok.
Tamam.
yedi altmış iki yok zaten.
Ben ben
Ha. Ya boş ver ya, gel binelim. Ben
Çok sekiyor.
T Turbo üç numara. Ama e, altmış tane beş elli altı verin be.
elli altı burada vardı, aldı vallahi hepsini şey.
Hayır beş elli altı değil. beş elli altı değil, yedi altmış iki.
Kaç tane istiyor?
altmış tane olabilir.
Mert abi araba arıyor.
Oha abi ben de o kadar yok şey, tövbe yarabbim ya.
otuz tane ver.
Yok yok. Ha tamam.
Hem iki silah kullanıyorum bir de ondan. İki silah yüz yirmi üç mermi. Kar doksan sekiz sekiz x.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şurada
Kanala abone olun.
dikey. Oh, yedi altmış iki çok iyi.
Abone olup like atmayanın bir
Abone olun. Bin abone de çekiliş.
Aha benzin.
bin abonede üç Royal Pass çekilişimiz olacaktı.
Benzin alalım. Ama tarih vereceğiz, öyle olacak. Hemen yapmayacağız.
Fa ee, sana dört x vereyim mi abi?
Ver ver.
Hiçbir şey karşılığı.
Ben alacaktım. Turbo ben alacaktım dört.
İki tane var, iki tane.
Ver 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 bana ver.
Ha, bir tanesini ver bana.
İkisini de bana ver. İkisini ikisini.
Gel abi. A
Ya abi.
Eyvallah sağ ol. İkisini verdi.
Ya abi. Bir tanesini bana ver lütfen.
Mert abi gidelim mi? Arabayı getirdim.
Let's go.
Şaka yaptım oğlum, bir tane daha ver.
Mert abi.
Bende
A üç iki var.
Valla bende üç x varmış
bir tane daha var.
Sana üç iki Mert abi.
ya. Al al.
Allah abi.
Gel vereyim mi?
Saldım bura.
İki numara gel, bende var fazladan.
Ben dört
yedi altmış iki sal. yedi altmış iki sal. Al dört x'i. Ya çık oradan.
Şimdi bir tane adam videoda ne yapıyordu? Şimdi ben şey yapıyorum.
Ver ver Nusret. Mermiyi ver. Ne mermiyi ver, mermiyi.
Oğlum kavga etmeyin lan, döverim bak ha. Lan.
Mermiyi ver, mermiyi. Ha tamam.
Kim bomba çekti?
Lan Utku.
dört x'i atarım. At bakayım dört.
Ne oldu lan?
At bakayım.
Dört numara sen çok şeysin ha.
Dört.
Rahat dur. Oğlum patlatabilecek mi?
Hadi abim hadi hadi hadi.
Patlatsana.
Yapmaz yapmaz onlar Utku. Dursun nerede?
Mert abi.
Yapar.
Dursun daha evde ya.
Hadi ya. Selam söyle ona.
Tamam.
Abi biraz yan kırar mısın?
Kıracağım şimdi, bekle.
Alfa Ajan oynayacak mı abi?
Yapma yapma. Yol. Direkt düz gidelim abi karlardan ya. Hiç dönmeyelim.
Benzinimiz az.
Al. Alfacan kim abi?
Benzin var ya.
Bende yok.
Muhammed abi. Ay Mert abi.
Efendim.
Alfa Ajan oyunda.
Yapamayan var. Kim oyunda?
Alfa Ajan girsin mi oyuna?
He. Şu an taki şeylerle, bizimkilerle oynuyoruz ya.
Canlı izle.
Abi önümüz villadan geçtik.
Benzin aldım mı? Aldım aldım. O o.
Benzin aldıysanız basın.
Abi şuraya bir salsana beni ya.
Yine dokunmayın çok fenayım. yedi altmış iki holey.
Benzin benzin varsa alın.
Ver bana yedi x'i.
Oy iyi ki durmuşuz burada ha.
Çok.
M dördüm yok, M dördüm oldu. Ya benim bir şey vardı ya. dört x.
Yeni gelen arkadaşlar hepinize welcome to you.
Ulan eserlerin mermisini almışlar.
Alırız. Alırız kardeşim.
Aynen. Aynen Bünyamin.
Abi sen bana şeyi salsana.
Neyi salayım?
Benzini benzini ben basayım artık.
Bastım bastım.
Bastı bastı. Binin.
Gel gel. Ya Utku'yu bırakın ya. Utku'yu bırakın. Vallahi Utku'yu bırakın
Adam.
Ona lan.
Bir tane daha vardı abi.
Aa gördüm.
Sarmıyor ki.
Mübarekler. Onu da onu da bana salsaydınız.
Aa, M dört çıktı.
Onun canı yoktu.
Abi canım hızlı gidiyor benim.
Arabayı sal bana. Aha. Nerede lan bu? Aa, çalmayın. Ayıp ya.
Abi sen, sen benim bir sürü kilim çaldı biliyor musun?
Abi ölecek ölecek gibi adam nerede?
Nusret sal sal arabayı sal. Arabayı sal.
Dur ben.
Canlı şeye basın sargı.
Abi git.
Dur.
Yeni alan gelecek ya. Biz böyle zaten alan ölmezsek birinci
Ölmeyiz herhalde ya.
benzin.
Benzin şu an ikinci alana kadar gider.
Fazla bile kalır abi zaten.
Valla oyunda hile hile falan yoksa birinciyiz.
Yine de dokunmayın çok fena.
İnşallah.
Ban yemeyin ben çok fenayım.
Şurada duracağım. Aha drop.
Drop var sağda.
Drop.
Nerede be?
Hazırlıklı olun.
Abi sal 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 buraya.
Adam var mı?
Abi Groza'yı alabilir miyim?
Nerede drop?
Kastı bayağı bir.
Groza'yı al.
A V M varsa alırım.
Ben ben de alırım.
Avuk avuk salın.
Avuku ben salın abi.
Oha beş elli altılarım gitti lan. Kim aldı lan onları?
Ben almadım abi.
Salın lan biraz.
Abi ben almadım ama gel atayım sana. Ben almadım ama.
Aa burada beş elli altı varmış.
İlk girdiğim elden evde ilk girdiğim evden yedim.
Abi bana biraz salar mısın?
Araba.
Araç araç.
Gelin atayım.
Boku yedik.
Ha. Bunlar duracak.
Durdular mı?
Durdu hatta.
Can tazelemem lazım o zaman.
Durdular. Abi dört kişiler sanıyorum.
Bomba sallayacağım. Nerede adamlar?
E biz kaç kişiyiz? Biz de dört kişiyiz. Oha! Yok artık.
Oha. Sisten sisten abi sisten.
Aç şu kapıyı aç. Kapıyı aç çabuk. O adam nereden geldi ya?
Geç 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 geç.
Üste çık, üste çık. Üste çık.
Sal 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 sal. Çık kanki.
Bizi koruyun, bizi koruyun. Bir kapıyı tutsun.
Hadi.
Canı bir.
Abi maç sonu alır mısın beni? Kadir bakarız. Şu an takım dolu.
Öldü.
Hoş geldin bu arada Kadir. Ulan ya o adam nereden geldi?
Tek kişi miymiş?
Yok yok, takım büyük ihtimal.
Öldü öldü abi.
Çık ya.
Tek kişiymiş, öldü.
Bence o adam bu adam değildi.
O adam bu adam değil derken.
Bence bu.
Bak arabası yok çünkü burada.
Bana sadece yedi altmış iki lazım. Bu oyun hiç bana yedi altmış iki vermedi.
Hadi gidelim gidelim. Bura tehlikeli olmaya başladı.
İstemesem verir ha. İstemesem
Yok abi ya, burası iyi, kalalım biraz daha.
Oyun çok kasıyor bence.
İyi hadi kalalım.
Yine
dokunmayın bana çok fena.
Hakikaten nereye?
Aa bu adam abi arabayla durmuş.
Arabalar durdular.
Aşağıdalar gel.
Aşağı arabayı alın gelin.
alalım şu önümüzdeki adamları.
Kastı bayağı bir.
O kırmızı araba durmuş, tek kişiymiş o.
Benzin aldım bir tane.
Abi sola bakın, yola bakın, yola.
Watch out.
Yola bakın.
Nerede nerede nerede?
Ne oldu oğlum? Nerede?
Info attım, aşağı doğru indiler.
Gittiler. Büyük ihtimal dönecekler mi buraya?
Bu tarafa doğru indiler.
Watch out.
Bir dakika. Bence dönerler.
Döndüler gibi geldi bana.
Görev var, ağrı. Ağrı kesici basacağım. Şu dört ağrı kesicimi de
Abi buzluğun ortasında.
Ben geliyorum size doğru ama. İşaretinizi alayım.
Helal sana.
Helal abi.
Abi info.
Gitti gitti biri. Ama devamı var bunun büyük ihtimal.
Bunu
Info.
Mert abi siz mi onu?
Yerine bir kişi eksik olacak.
dört al, dört bizi sekiz kişi kaldı son.
Kim istedi onu?
Ben attım lan.
Araç mı? Yok.
Ulan tüm loot'u sömürdünüz he.
beş elli altı varsa hayır biraz.
Bir şey çıkmaz.
yedi altmış iki varsa bana salın ya.
Yok la yok, hiçbir şey yok bunlarda ya. Ne kadar fakir insanlara denk geliyoruz biz. Önümüzdeki evler evlerde biri olabilir.
Mert abi gel. Ben sana beş elli altı atayım. Mert abi.
Kim o? Kim o?
beş elli altı.
Lan burada fazla kaldı. Alın burada yirmi beş, yirmi beş tane var.
Arabayı birisi alabilecek mi ya o çocuğun arabasını?
yirmi beş tane var, al. Al.
Aa helal.
Şş. Lan al al. Oğlum alsanıza şu yirmi beş
Ne
Ben ben
tane.
geliyorum?
istemiyorum abi.
Oo işaret şeyi. Hem de dolu.
Şey Emir.
Ne?
Emir gel.
Geliyorum geliyorum abi.
Al şu beş elli altı.
Tamam sen dur.
Dördünü ben alacaktım ya.
Ben de beş elli altı değil yedi altmış.
Kanka ben aldım ben.
Al sen al, kalmasın yerde.
İşaret şeyi var adamın.
Abi şey olmaz.
Mermisi var mı işaret şeyini? Oy hadi bakayım. A V M benim bak. A V M benim.
Al al, oyun sonundayız zaten.
Hayır lan yürüyün, en iyi ben kullanıyorum.
Ne yapacaksın ki A V M'yi?
Abi abi.
Oyun sonundayız, A V M'yi ne yapacaksın?
Abi a, abi o gün gördü zaten en iyi ben A V M bir vuruşlarım var.
Ya abi yürü git ya.
Kim o?
Dün de sen aldın. Dün de sen aldın.
Hayır oğlum ben alacağım ki sen.
Yo ben alacağım.
Ağlayan sen.
Oğlum tamam lan, ben hiç A V M kullanmadım, ben alıyorum.
Görür.
dört, dört numara.
Tamam.
Aynen sen al Mert abi. dört numara fazla beş elli altı var mıydı?
Yok lan şaka yaptım, ben A V M kullanmam. Alerjim var.
Ben ben alacağım.
dört numara beş elli altı var mıydı?
Bence bence kim alsın biliyor musun? Bu el Nusret alsın, diğer el başkası alsın. Sırayla.
Hiç almadım ya. Ben alayım lütfen.
Ben alayım.
Sırayla sırayla.
Hayır hayır kim hayır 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 abi. Kim alırsa o.
Almadım. Dün de ben almadım abi.
Kim alırsa o. Kim alırsa o.
Valla benim avum var. Benlik bir şey yok. Aranızda anlaşın artık.
Beyler siz şey misiniz? Telefon musunuz?
Yok, emülatör herhalde.
Yo ben
Vallahi bak ben bilgisayarım. Bilgisayarım.
ben ben de bilgisayarım. Mert abi biliyor benim ne kadar iyi
Valla ben insanım. Bu arada şimdilik gitmiyor derse on dakika var.
Ben de yarıyım.
Sizinle duran on dakikalık. Eyvallah Bünyamin, teşekkürler.
Niye A V M istiyorsunuz ki? Belki A V M çıkmaz.
Belki çıkmayacak.
Groza falan çıkar.
Aynen.
Aynen.
Bence de çıkmasın.
Konun.
Al işte.
Aa.
M K M
Avı alırım.
M K'yı alırım.
ben M K
Abi M K çıktı. <laughs> M K çıktı.
<laughs> İkisine de ikisine de olmadı.
ben M K'yı saldım oğlum ya.
Abi çok ada adaletlisin sırayla. En mantıklısı ve dalga geçmiyor.
Aynen. P U B G çok
Ya,
Kimsin sen?
adaletli.
mantıklı da onlar kabul etmedi.
Ben alıyorum o zaman. Aa teşekkürler.
dört numara fazla beş elli altı var mıydı?
İstediğim şeyi aldım.
Benim bir uzatılmışım vardı.
Oğlum gel, buralarda vardı işte.
Onu alayım ben.
Bak adam saldı buraya. Nusret sen mi istiyorsun?
Ananı avradını satayım.
beş elli altı istemiyorum. Neyse oyun sonundayız zaten.
Bak bak burada yirmi beş tane var, gel.
Hadi alana girelim.
Kim istiyorsa gelsin çabuk.
En
Senin attığın yerde.
şu anda en mantıklı alana girmek.
İstemiyor. Ben alana gidiyorum abi. Koşun alana.
Bu alan
Bu alana ölebilir miyim sizce? Yok. Ölmem inşallah. Hızlıyım alanda.
Size sizinle durum.
Alandan hızlıyız ya.
Bünyamin şey yaparsın ya, diğer yayınlara gelirsin. Buradan araç geçmiş.
ben bir ağrı kesici basacağım ama alan gelmez iyi olur.
Küçücük alanda adam ateş ediyor şeyle. Sesi gelmiyor bize.
A araba durmuş o arabaymış.
O spam.
Bir adam görsek ya. Bir team, bir team.
Hı, sonra bizim içimizden geçsinler.
İnşallah o şey.
Ha.
Kim attı?
Aa fişek attılar.
Aa işaret çıkıyor.
Kim attı lan onu?
Nere Nereye atıldı?
Bende gözükmüyor. Bence yere attı adam. Ben göremiyorum fişeği. Yere attı kesin.
Kesin yere attı.
Gözükmüyor. Buralarda çok yakın.
Aa gördüm adamı, adamı gördüm.
Nerede?
İşaret, işaret.
Info info.
Enemies ahead.
İçeride mi? Tamam.
Oradaydı. Bir dakika abi.
Allah.
İki kişiler, iki kişiler.
Abi bitirmeye çok oynamayalım.
Dikkat et Ferhat abi.
Abi ben bitirmeye çok oynamayalım dedim. Adamlar beni.
Oha! Koru beni, koru beni, koru beni. Koru beni.
Abi çık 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 çık.
Çıktım çabuk. Sisleyin beni. Ya.
Abi bana da sıkıyorlar ya. Ben de.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel Utku. Adam A V M mi sıkıyor?
Bana da atın, siz atın siz.
M yirmi dört.
Siz atın siz.
Hayır, hayır.
Aa beni de vuruyor.
Ya siz atın ya. Biri de bana gelebilir. Utku Nusret. Nusret. Ulan Nusret.
Geldim.
Nusret. Ulan biri koşsun bana. Utku Utku sen.
Ben sıkıştım burada.
Adamlar geliyor.
Adam beni izliyor şu an.
Bu tarafa doğru geliyor.
Utku Utku ya. Utku sen nasıl bir... Göreceksin o zaman Utku.
Allah bak hayır.
Ben de Utku'yu kurtarırsam ne olayım oğlum?
Lan kim çaldı lan benim leşimi?
Oo tamam.
Ulan Utku bizden kim öldü?
Kurtarmayacağım.
Niye öldü?
Turbo öldü ya.
E, Utku kurtarmadı mı?
Ya Utku kurtarmadı beni.
Utku niye kurtarmadı?
La safe'de değilsin. Safe'de değil abi.
Görecek yo. Hayır hayır hayır. Seyfin tam dibindeyim. Seyfteyim. Seyfteyim. Kurtarsa kurtarır.
İçeri girdim ben beyler.
Adam görmüyordu tam.
Adam gördü beni.
Geliyordu da.
Ben de onu gördüm.
Vallahi Utku'ya ne olursa olsun ben onu kurtarmayacağım.
Tamam sakin olun, tamam.
Bomba attım o, o tarafa gitmeyin. Kaçtı biri. Abi bir gitti.
Nerede? Neredesin? Nusret neredeydi adam?
Watch out.
Allah.
Oğlum
Helalsiniz bitti be.
Oğlum Nusret benim ku e, kuzenimin akrabası.
O nasıl bir şey lan? Kuzenin akrabası senin de akraban olmuyor mu?
Benim Onurkan diye bir ha, akrabam sayılıyor biraz.
Oo abi tepeye bakın. Tepeye bakın. Bir saniye.
Onlarda bir M yirmi dört vardı, ben onu aldım.
Aa, aa drop indi, drop indi.
Abi bende abi bana gelsene.
Watch out.
Hadi be.
Abi bende kar doksan sekiz sekiz X vardı. Bende kar doksan sekiz sekiz X vardı.
Helal.
Baygın.
Üç kişiye tek adım sayamadım.
Bir, bir kişi e, gelin buradan gelin buradan.
beş elli altı acil şekilde lazım bana. dört numara var mı Utku?
yüz seksen iki tane var. kırk iki tane bıraktım buraya.
Utku'ya vermeyin. Utku'ya vermeyin. Utku ölsün onun işte.
Ya sus bir ya.
Kanka ölüyorsun başkalama suçlama.
Hayır oğlum sana. Hayır hayır. O beni kurtarsa kurtarırdı. Görmüyordu oğlum adam ya.
Ben sefte değildim.
Güzel.
Açıktım. Helal.
Helalsin abi sen de.
M yediye geç abi. Şu anda M yediye geçmen senin için daha iyi olur.
Bitti mi?
Daha gelen var burada.
Abi de vurdum. Gel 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 gel. Nusret oyna. Oyna oynuyoruz onları.
Onlar alana şey yapacaklar yalnız. Siz de alana gitsenize.
Lan geçemiyorum buradan. Helal lan size.
Yeah, let's go.
Utku mermim bitmese o ayaktakini alıyordum he.
Easy, let's go bro.
Helal.
Kaç kill'de? yedi kill.
Mermim bitti var ya.
yedi kill. yedi killim var.
yedi kill var da neden ben M V P oldum?
Bak abi, bak benim yedi killim var, yemin ederim.
Abi sen
Bak abi.
Demek ki bende bir şeyler var. Ne var? Ulan çalmışsınız işte ya benden.